Evet hobidaşlar, çok güzel iki parça baraküda aldım. Bir tanesi baba boy, baba. <laughs> Çok iri maşallah. Bakın şöyle bir karış, iki karış, üç karış, dört karış neredeyse. yetmiş santim vardır, yetmiş beş santim. Diğeri de yarım kilo civarı. Gördüğünüz gibi çok şükür bugün güzel av geçirdik. Baraküda sezonu başladı artık. Kullandığım sahteleri göstereyim. Büyük olanı ezan okunurken ezandan beş dakika sonra şu çakarlı Fujin Flux sahteyle aldım. Gördüğünüz gibi. Neden çakarlı kullandım? Havada ay vardı, dolunay vardı. Öyle olunca bu çakarların işe yarayacağını hesap ettim. Yani tecrübelerime göre. Dedim ki nasip, ama bu da havasında doğru sahteyi kullanmak da çok önemli. Bunu kullandım. Fujin Flux on sekiz gram. Ardından hava aydınlanırken saat yedi gibi kırmızı kafayla şu gördüğünüz daha ufak olanı aldım. Genelde avlarımı şu şekilde yapıyorum. Hava karanlıkken limon ve benzeri renkler. Geçen de bunu aldım zaten. Bugün ay olduğu için çakarlı limonu taktım. Hava aydınlandıktan sonra aydınlanmaya yakın şafak sökerken beyaz renklere geçiyorum. Verimli oluyor. Hava iyice aydınlanınca da daha doğal baraküda rengine geçiyorum genelde. Av şeklim bu şekilde. Peşinde olan herkese rast gelsin. Sevgiler, selamlar Alanya'dan. Görüşmek üzere. Aldım. Oktay aldım. Yine büyük. Büyük. O yine büyük. Of. Yok, büyük değil. Geliyor. O iri gibi. Kırmızı kafa. Beyaz. Yine iri, yine iri. Taşa gitme. Hayır, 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 hayır.
Ucunda rapalanın. Hayır hayır hayır, taşa gitme. Islanma ıslanma. Hop. Allah razı olsun. Fena değil. Sürü girmiş olabilir kanka, hemen yolla. Bu sefer sürü girmiş olabilir, erken saat.
Geleyim mi tarafa?
Allah razı olsun, çok sağ ol.
Geleyim mi tarafa?
Sürü, sürü saati bu, geçen seneki. O oynağa bak. Oktay, ilerideki oynağa bak. Geçti şimdi. Oynak. İlerideydi. Evet, baraküda sezonunu açtık. Erken saatte saat altı gibi çok iri bir boy baraküda aldım. Zaten hani benim tecrübelerime göre daha iri boylar daha karanlıkta av-, avlanıyor. Daha küçük boylar böyle gün ağarırken ortaya çıkıyor. Aldığım balık bir kilo üstü, bir buçuk kilo falandır. Av sonu bakacağım. Diğer ikincisi de yarım kilo civarı bir baraküda. Şimdi en sevdiğim rengi takacağım. Geçen sene burada çok güzel avlar yapmıştım.